Kuma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Analizi ve tüm detayları bu videoda derledik. Karan her ne kadar kötü niyetle de olsa Ceylan'ı gözünün önünden ayırmamaya dikkat ediyor. Ancak Karan istemeden de olsa kendisini Ceylan'a bağlıyor ve ikilinin arasındaki aşkın daha da kuvvetlenmesi için farkında olmadan bir adım atıyor. Ceylan da Karan da bu yakınlaşmaya isteksiz kalamıyor. İkisinin de birbirine olan bakışlarından anlayacağımız üzere yakında bu ikilinin büyük ve güzel aşkı ekran başında bizlerle buluşacak. Ancak tabii ki bu noktada Sema'nın da kudurukluğu ekranlardan eksik olmayacak. Sema her ne kadar çabalasa da Karan'ı Ceylan'dan uzak tutmayı başaramayacak. Ceylan'a yaptığı kötülükler biraz daha etkisini artırarak devam edecek. Fakat Karan tüm bunları hissettiği anda Sema'ya yol verecek. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.